Değerli seyircilerimiz, ekranlarınızın karşısına hoş geldiniz. Bugün 24 Nisan 2021 Cumartesi, Manisa Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizde bir kez daha sizlerin karşısında olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yine merkezini elbette Manisa'ya alan ama ülke ve dünya gündeminden önemli gelişmelerin ayrıntılarını da yer vereceğimiz bir haber bülteni hazırladık sizlere. Ve günün en sıcak, en önemli gelişmesinin ayrıntılarıyla başlayalım. Değerli seyircilerimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri Kuzey Irak'taki terör hedeflerine yönelik olarak kapsamlı bir harekat başlattı. Harekatla Metina, Zap, Avaşin Basyan ve Kandil'deki PKK hedefleri ateş altına alındı. Operasyonlara topçu ve komando birlikleri de destek verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da akşam saatlerinde harekat merkezine uzaktan bağlanarak terörün kökünün kazınacağı mesajını verdi. Daha önce Irak'ın kuzeyinde başlatılan operasyonlarla teröristlere ağır darbe indirilmişti. Türk Silahlı Kuvvetleri bu kez daha kapsamlı olarak Irak'ın kuzeyindeki terör kamplarına hava ve kara harekatı gerçekleştirdi. Dün akşam saat 20'de startı verilen operasyonlarda Metina, Zap, Avaşin Basyan bölgesi ve Kandil bölgelerindeki PKK unsurları ateş altına alındı. Hava harekatına topçu ve komando birlikleri de destek verdi. F-16'ların yanı sıra sınırdaki topçu birlikleri ve ileri üst bölgelerdeki ateş destek unsurları da operasyonlara katılım gösterdi. Komando timleri de daha önceden belirlenen noktalara indirildi. Teröristlerin barındığı tespit edilen kamplar ve eğitim alanlarıyla barınakları ve sığınaklar yoğun şekilde hem savaş uçakları tarafından hem de atak helikopterleri tarafından vuruldu. Aynı anda eş zamanlı olarak sınır hattında bulunan karakollardaki fırtına obüsleri ve topçu birlikleri de terör hedeflerini vurmaya başladı. Operasyon özellikle Metina bölgesinde yoğunlaştırıldı. Komandolar bölgedeki kritik iki tepeye indirme yaptı. Teröristler işgal altında tuttukları bu bölgeden zaman zaman sınır hattımıza yakın üst bölgelerimize sızma ve saldırı girişiminde bulunuyorlardı. Bu bölgede şiddetli çatışmanın devam ettiği ve topçu birliklerinin bölgeyi yoğun şekilde vurduğu belirtildi. Öte yandan Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'taki operasyonuyla Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan KCK Sözde Yürütme Konseyi üyesi Dalokay Şanlı etkisiz hale getirildi.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım Operasyonu Komuta Merkezi'ne video konferansla bağlandı. Selamlayarak başladığı konuşmasında Erdoğan, amacımız güney sınırlarımızda oluşturulmaya çalışılan terör varlığını tamamen ortadan kaldırmak ve ülkemize yönelik tehditleri bertaraf etmektir. Terörün kökünü kazımakta ve vatandaşlarımızı terör belasından tamamen kurtarmakta kararlıyız. Kahraman ordumuzun son dönemde artık doğrudan terörün merkezine yönelen başarılı harekatları bu hedefimize yaklaştığımıza işaret etmektedir ifadelerini kullandı.
Terörün kökünü kazımakta ve vatandaşlarımızı terör belasından tamamen kurtarmakta kararlıyız.
Harekatın devam ettiğini de hatırlatalım ve kahraman ordumuzun bu harekata katılan tüm unsurlarına, her bir unsuruna başarılar dileyelim. Allah yardımcıları olsun, ayaklarına taş değdirmesin dileklerimizle gündemin bir diğer ayrıntısına bakalım. Değerli seyircilerimiz, Suriye'nin İdlib bölgesi kırsalında görev sırasında rahatsızlanarak şehit olan uzman çavuş Nazmi Çelik, başkent Ankara'da dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Suriye'nin İdlib bölgesinde görevde olduğu sırada rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan uzman çavuş Nazmi Çelik, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtulamamıştı. Hayatını kaybeden şehit Nazmi Çelik, Ankara Mamak ilçesi Kutludüğün mahallesinde kılınan cenaze namazının ardından Kutludüğün mezarlığında toprağa verildi. Şehit uzman çavuşun cenazesine AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Mamak Kaymakamı Ali Sırmalı ve bazı milletvekilleri katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından gözyaşlarına hakim olamayan şehit Nazmi Çelik'in ailesi şehidin tabutunu öperek son yolculuğuna uğurladı. Bir kahraman evladımızı daha son yolculuğuna uğurladık. Mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin dileyelim şehidimize ve tabii ki başta ailesine, sevenlerine, tüm yakınlarına ve Türk milletine başsağlığı dileklerimizi iletelim değerli seyircilerimiz. Siyaseten bugün ayrıca yine önemli bir tarih. HDP'nin 1915 olaylarına ilişkin sözde Ermeni soykırımıyla yüzleşin yönündeki paylaşımına tepkiler çığ gibi büyüyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik HDP'nin açıklamasına sert ifadelerle yanıt verdi.
HDP'nin Twitter hesabından Ermeni soykırımı ile yüzleşin paylaşımı yapıldı. Paylaşıma çok sayıda tepki geldi. Bir açıklamada bulunan İletişim Başkanı Fahrettin Altun, "Bizim uzun ve şanlı tarihimiz gurur kaynağımızdır. Sizin kısa ve kara tarihiniz ise utanç vesikalarıyla doludur. Sizin tarihiniz bölücü terör örgütünün tarihidir. Sizi aziz milletimize havale ediyoruz" ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ise paylaşıma ilişkin tarihi gerçekleri çarpıtmak yerine sırtınızı dayadığınız PKK ve Asala terörü utancıyla yüzleşin ifadelerini kullandı. HDP'ye bir tepki de AKP sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Çelik paylaşımında şu ifadelere yer verdi. PKK adlı katliam şebekesinin insanlarımıza dönük katliamlarıyla yüzleşin. PKK'nın yakın coğrafyamızdaki her dinden ve etnik gruptan insanlara dönük katliamlarıyla yüzleşin. Bu söyledikleriniz doğru değil. Durduğunuz yer doğru değil. Çünkü bağlı olduğunuz yer insani değil. Tarihi çarpıtarak sadece kendi tarifinizi ifade etmiş olursunuz. Bu kadar hassas bir konuda bu kadar yıkıcı siyaset yine sizden çıktı. Yaptıklarınız herkese, her şeye haksızlık ve saygısızlıktır. Nerede bir yıkıcı siyaset varsa ilk destekçisi siz oluyorsunuz. Söylediğiniz şey bir tarih tezi değil, bir siyasi analiz değil, bir siyasi iddia bile değil. Söylediğiniz şey sadece Asala ve PKK arasındaki ilişkinin sözcülüğünden ibarettir. Asıl utanılması gereken de budur. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da HDP'nin sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı Ermeni soykırımı açıklamasına yanıt verdi. Şentop, bizim tarihimizin hiçbir dönemine dair utanacağımız, başımızı önümüze eğdirecek bir sıkıntımız söz konusu değildir dedi. HDP'nin Ermeni soykırımı ile ilgili yaptığı paylaşıma bir tepki de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'tan geldi. Şentop, bizim tarihimizin hiçbir dönemine dair utanacağımız, başımızı önümüze eğdirecek bir sıkıntılı durumumuz söz konusu değildir dedi.
HDP Türkiye'de hukuken kurulmuş bir siyasi parti olmasına rağmen Türkiye'li bir siyasi hareket gibi konuşmuyor, söylemlerini buna göre ortaya koymuyor maalesef. Ne zaman Türkiye'nin hasımları, düşmanları Türkiye aleyhine açıklamalar yapıyorsa, bir tavır içerisine giriyorsa HDP'nin de onlarla birlikte hareket ettiğini maalesef görüyoruz. Bizim tarihimizin hiçbir dönemi, ne kadar geriye gidersek gidelim, hiçbir dönemine dair utanacağımız, duyduğumuzda, okuduğumuzda başımızı önümüze eğdirecek bir sıkıntımız, bir durumumuz söz konusu değildir.
Meclis Başkanı Şentop, sözde Ermeni soykırımı tartışmalarına ilişkin de bir açıklama yaptı. Şentop, tarihe ait bu konunun tarihçiler tarafından tartışılması lazım ifadelerini kullandı.
Türkiye'de ve Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da bu konuyu, 1915 olaylarını konuşanlar, bu konuda yazanlar, akademisyenler arasında da tarihçiler değildir.
Adı öne çıkan birçok kişi Amerika'da, Türkiye'de ya hukukçudur, avukattır veya edebiyatçıdır, dil bilimi üzerine çalışmıştır, ya sosyologtur, tarihçi yoktur. Niye? Çünkü tarihçilerin kullandığı malzemeler, delil olarak ele aldığı şeyler, üzerine fikir ve kanaat inşa ettiği, kurduğu hususlar diğerleri gibi değildir. Onlar belgelere, kanıtlara dayanarak ve mümkün olduğu kadar bunların tamamını görerek bir kanaat hasıl ederler ve tarihçilerin bu konuda altının üzerinde farklı tezleri, değerlendirmeleri vardır. O zaman bunu elde edemeyen, bu alçak planları gerçekleştiremeyenler biraz da onun belki bir sıkıntısıyla bu tür siyasi ama tarihi temeli olmayan iddialara destek vermektedirler. Tarihi olaylarla ilgili parlamentoların, hükümetlerin, siyasetçilerin karar almasını doğru bulmuyoruz. İngiltere'nin, Almanya'nın, kim varsa bunların 19. yüzyıl tarihine bakarak alabileceğimiz o kadar çok karar var ki, ama bu yanlış olur. Biz prensip olarak diyoruz ki tarih tarihçilerin işidir. Hukuki boyutları varsa o da hukukçuların ve mahkemelerin işidir. Siyasetçiler, parlamentolar, hükümetler, bakanlar, başkanlar bu konularla ilgili karar almaya başladığı zaman bunun sonu gelmez.
Değerli seyircilerimiz, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı özel birleşiminde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, hukuk sisteminin askeri ve sivil darbe hukukundan arındırılmasını istediklerini belirtti. Kılıçdaroğlu, biz hak istiyoruz, biz hukuk istiyoruz, biz adalet istiyoruz diye konuştu.
Kurtuluş Savaşımız ve sonrası aynı zamanda bir anayasal demokrasi mücadelesidir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 101. kuruluş yıl dönümünde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu özel gündeminde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, hukuk sisteminin askeri ve sivil darbe hukukundan arındırılmasını beklediklerini dile getirerek "Biz hak istiyoruz, biz hukuk istiyoruz, biz adalet istiyoruz" dedi.
Biz hukuk sistemimizin askeri ve sivil darbe hukukundan arındırılmasını istiyoruz. Bu Gazi Meclis'in yapması gereken temel görevlerden birisidir. Biz hak istiyoruz, biz hukuk istiyoruz, biz adalet istiyoruz. Biz milletin vekillerini, millet sesini istiyoruz. Biz hangi görüşten olursa olsun, hangi inançtan ve kimlikten olursa olsun, bütün vatandaşlarımızla bu cennet ülkede huzur içinde yaşamak istiyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 101. yıl dönümü dolayısıyla Meclis Genel Kurulu'nda bir konuşma yaptı. Akçay, Meclisin Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle kuvvetler ayrılığına sahip, güçlü, fonksiyonel ve daha demokratik bir yapıya kavuştuğunu vurguladı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 101. yıl dönümü dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu özel gündemle toplandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un başkanlık ettiği toplantıda konuşan MHP Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından önceki süreci detaylı olarak aktardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin hafızası olduğuna dikkat çeken Akçay, meclisimiz bugün de darbe ve vesayet heveslilerine, yabancılardan himaye ve iktidar dilenenlere karşı tedbirli olmak zorundadır dedi.
Ülkemizin geleceği burada inşa edilmiş, kalkınma hamleleri bu çatı altında biçimlenmiş, demokrasi ve siyasi hayatımız bu sıralarda olgunlaşmıştır. Fakat milli irade son 60 yılda çeşitli darbe ve vesayet girişimlerine de maruz kalmıştır. 15 Temmuz 2016'da FETÖ'cü hainler bu yüce çatıyı alçakça bombalamıştır. 101 yıl önce Polatlı'dan gelen top seslerine rağmen millet için çalışmaktan geri durmayan meclisimiz 15 Temmuz gecesi emperyal uşaklara hak ettikleri dersi vermiş ve yeniden gazi unvanı almıştır. Ancak ve maalesef darbeci ve vesayetçi zihniyet henüz yok olmamıştır. Meclisimiz bugün de darbe ve vesayet heveslilerine, yabancılardan himaye ve iktidar dilenenlere karşı tedbirli olmak zorundadır.
Akçay, meclisin Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle kuvvetler ayrılığına sahip, güçlü, fonksiyonel ve daha demokratik bir yapıya kavuştuğunu söyledi.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin vizyonuyla yasama faaliyetlerini yürütüyoruz. Bu sistemle Gazi Meclisimiz 101 yıllık tarihinde %95 gibi önemli bir nispetle yüksek temsiliyete kavuşmuştur. Meclisimiz kuvvetler ayrılığına sahip güçlü, fonksiyonel ve daha demokratik bir yapıya kavuşmuştur. Diğer yandan yürütmede %50'den fazla yüksek bir temsiliyet milli iradenin güçlü bir şekilde tahkim edilmesini sağlamıştır.
Değerli seyircilerimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın 90 yaşında hayatını kaybeden babası eski milletvekili ve bakanlardan Rüstem Tatar düzenlenen cenaze töreninin ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın sabaha karşı Girne'deki evinde hayatını kaybeden babası Rüstem Tatar için Cumhuriyet Meclisi önünde resmi cenaze töreni düzenlendi.
Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun.
Covid-19 tedbirleri kapsamında gerçekleştirilen cenaze törenine Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve birinci derece aile yakınlarının yanı sıra Cumhuriyet Meclisi Başkanı Önder Sennaroğlu, Başbakan Ersan Saner, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Ali Murat Başçeri, Güvenlik Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Zorlu Topaloğlu, bazı bakanlar, milletvekilleri, bazı partilerin başkanları ve temsilcileri katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve rahmet.
Cenaze namazını mütakip Rüstem Tatar'ın naaşı askerler tarafından defnedileceği alana götürüldü. Tatar dualar eşliğinde defnedilirken Rüstem Tatar'ın tabutunun sarılı olduğu bayraklar komutan Tümgeneral Zorlu Topaloğlu tarafından Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a takdim edildi. Merhum Rüstem Tatar'a da Allah'tan rahmet diliyoruz, mekanı cennet olsun. Başta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar ailesi, yakınları ve tüm Kıbrıs halkına da, Kuzey Kıbrıs halkına da ve Türk milletine başsağlığı dileklerimizi ileterek gündemden bir diğer önemli gelişmenin ayrıntılarına geçelim değerli seyircilerimiz. Çanakkale Kara Savaşları'nın 106. yıl dönümü anma etkinlikleri çerçevesinde İngiliz Heles Anıtı'nda bir tören düzenlendi.
Buried or commemorated here.
Çanakkale Kara Savaşları'nın 106. yıl dönümü anma etkinlikleri saat 12.30'da İngiliz Heles Anıtı'nda başladı. Etkinlikler çerçevesinde Heles Anıtı'nda anma töreni gerçekleştirildi. Törene Çanakkale Valisi İlhami Aktaş, Tarihi Alan Başkanı İsmail Kaşdemir, 2. Kolordu Komutanı Tümgeneral Mustafa Oğuz, Boğaz ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Mehmet Cem Okyay, Avustralya Büyükelçisi Mark Innes Brown, Birleşik Krallık Büyükelçisi Dominic Chilcott, İrlanda Büyükelçisi Sonia McGuinness, Yeni Zelanda Büyükelçisi Wendy Hinton ve Fransa İstanbul Başkonsolosu Oliver Güven katıldı. Buradaki tören başlangıç konuşması, saygı duruşunda bulunulması ve okunan duaların ardından protokol üyeleri tarafından anıta çelenk bırakılmasıyla son buldu.
Değerli seyircilerimiz, Manisa gündeminden haberlerimize geçelim. Vali Yaşar Karadeniz, Şehzadeler İlçesi Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'le birlikte belediyenin Sancaklı İğdecik Mahallesi'nde hayata geçirdiği yazlık kışlık düğün salonu, çok amaçlı salon ve rekreasyon alanı projesi inşaatında incelemelerde bulundu.
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'le birlikte belediyenin Sancaklı İğdecik Mahallesi'nde hayata geçirdiği yazlık kışlık düğün salonu, çok amaçlı salon ve rekreasyon alanı projesi inşaatında incelemelerde bulundu. Başkan Çelik, projenin 5 dönümlük bir alanda gerçekleştirildiğini kaydetti.
Çalışmalarımız %95 oranında tamamlandı. İnşallah bayramdan sonra pandemi oranlarının da düşmesiyle birlikte burayı hizmete açmayı planlıyoruz. Hem burada toplantılar, hayırlar, mevlütler, düğünler yapılabilecek, açık ve kapalı salonları kullanılabilecek. Hem de rekreasyon alanımızda vatandaşlarımız Manisa'dan da gelip burada hoşça vakit geçirebilecekler.
İncelemelerinin ardından açıklama yapan Vali Karadeniz ise şunları söyledi.
Bu tip tesislerin burada bittikten sonra ben ümit ediyorum diğer köylerimize de yaygınlaşacaktır. Ve köylerimiz daha yaşanır hale gelerek artık pandemi ortamında da kırsal yaşam biraz daha özlenir, aranır oldu. İnsanlar da bu anlamda teşvik edici olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi kentimizin daha küçük bir ölçekte Yunus Emre ilçesinin pandemi sürecinde koronavirüs belasından nasıl etkilendiğine bakalım değerli seyircilerimiz. Tabii ki bunu sizlerle matematiksel, daha doğrusu istatistiksel verileri paylaşarak yapmaya çalışacağız. Manisa'da bugüne kadar 480 binden fazla koronavirüs testi yapıldığı belirtildi. 2000'i aşkın can kaybının ne yazık ki yaşandığı kentimizde 100 bini aşkın vakada kayıtlara geçti. En fazla vaka Yunus Emre ilçesinde görülürken bu ilçemizi Turgutlu, Şehzadeler ve Akhisar takip etti.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsle mücadele hız kesmeden devam ediyor. Manisa'da bugüne kadar 480 binden fazla koronavirüs testi yapıldı. Kentteki can kayıpları ise 2000'i aştı. 100 bini aşkın vaka kayıtlara geçti. Koronavirüse yakalanan 100 binden fazla kişi iyileşti. Yoğun bakımdaki hasta sayısı 100'ü aşarken Manisa'da 30'dan fazla da entübe hasta bulunuyor. Manisa'da bugüne kadar en fazla vaka Yunus Emre ilçesinde görülürken Yunus Emre'yi Turgutlu, Şehzadeler ve Akhisar takip etti. En az vaka görülen ilçe ise Köprübaşı oldu. Manisa'da ilçelerin vaka yoğunluğu sıralaması ise şu şekilde: Yunus Emre, Turgutlu, Şehzadeler, Akhisar, Salihli, Soma, Alaşehir, Saruhanlı, Kula, Kırkağaç, Demirci, Sarıgöl, Selendi, Gördes, Ahmetli, Gölmarmara ve Köprübaşı.
Değerli seyircilerimiz, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan son tahminlere göre Manisa'da hafta sonu gök gürültülü sağanak yağışlı havanın etkili olması bekleniyor denilmişti. Raporda ön plana çıkarılan cümle buydu. Bugün çok yoğun ya da sağanak olmasa da kentimizde bir yağmuru karşıladık zaten. Hava sıcaklığı da mevsim normallerinde olacak.
Yapılan son değerlendirmelere göre ülkenin kuzey, iç ve batı kesimlerinin parçalı ve çok bulutlu, Marmara, Ege, Batı Karadeniz kıyılarıyla Isparta, Burdur, Eskişehir, Bolu ve Karabük çevrelerinin sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre hava sıcaklığının güney ve doğu bölgelerde mevsim normallerinin üzerinde, diğer yerlerde mevsim normalleri civarında seyredeceği tahmin ediliyor. Rüzgarın ise genellikle kuzey ve kuzeydoğu, doğu kesimlerde güney ve güneybatı yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvette, gece saatlerinde Marmara ile Kuzey Ege'nin kuzeyinde kuvvetli olarak eseceği belirtiliyor. Manisa'da hafta sonu gök gürültülü sağanak yağışlı havanın etkili olması bekleniyor.
Evet, az önce de ifade ettiğimiz gibi kentimizde özellikle sabahın erken saatlerinden itibaren yağmuru karşıladık ama hafta sonunda meteorolojinin tahminlerine göre yine yağmurlu bir süreç bizi bekliyor. Burada ön plana çıkarılan her ne kadar yağmur yağsa da hava sıcaklıklarının mevsim normallerinde olacağı, malumunuz iklim koşullarındaki ani değişiklikler, mevsimlerin adeta kayması, yer değiştirmesi zaman zaman bizleri şaşırtıyor. Farklı durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Onun için mevsim normallerini özlediğimizi de söylersek aslında çok da abartılı bir ifade kullanmış olmayız sanırım. Şimdi ilçe gündeminden bir haberimiz var sırada. Salihli Belediye Başkanı Zeki Kayda, Kırdamları, Gökçeköy, Karasavcı ve Yağbasan mahallelerini ziyaret ederek hem mahalle sakinleriyle hem de muhtarlarla bir araya geldi. Görüş alışverişinde bulundu. Başkan Kayda ayrıca ziyareti sırasında mahalle muhtarlarına ihtiyaç sahibi vatandaşlara dağıtılmak üzere gıda paketleri de teslim etti. Salihli Belediyesi'nin sorumluluk alanında bulunan 102 mahalleye giden Salihli Belediye Başkanı Zeki Kayda, mahalle ziyaretlerinde yapılan hizmetleri ve ihtiyaç duyulan eksiklikleri yerinde gördü.
Bu mübarek Ramazan ayı içerisinde ihtiyacı olan insanlarımızın, muhtarlarımızla, muhtarlarımızın belirlediği kişilere, ihtiyaç sahiplerine iletilmek üzere paketlerimizi muhtarlarımıza teslim ediyoruz.
Başkan Kayda, ihtiyaç sahibi vatandaşlara dağıtılmak üzere gıda paketlerini Kırdamları Mahallesi Muhtarı Osman Adıgüzel, Gökçeköy Mahallesi Muhtarı Süleyman Babacan, Karasavcı Mahallesi Muhtarı Enver Helvacı ve Yağbasan Mahallesi Muhtarı Abdullah Arslan'a teslim etti. Muhtarlar da Başkan Kayda'ya mahalle sakinleri adına teşekkürlerini iletti.
İhtiyacı olan aileleri yalnız bırakmadınız. Hepiniz Allah razı olsun. Sağ olun.
Sizlerden de Allah razı olsun. Sağ olun.
Değerli seyircilerimiz, yapılan tüm uyarılara, alınan tüm önlemlere rağmen bazı vatandaşlarımız ne yazık ki pandemi kurallarını hiçe saymaya hem kendilerinin hem de sevdiği insanların ya da toplumda birlikte yaşadıkları diğer kişilerin canlarını tehlikeye atmaya devam ediyor. Dönem dönem Türkiye'nin dört bir yanından farklı mekanlara yapılan baskınların haberlerini paylaşıyoruz sizlerle. Onların arasında eğlence mekanları, gece kulüpleri, kıraathaneler, restoranlar bulunuyor ki izinsiz bir şekilde, üstelik de yasak olmasına rağmen burada ciddi kalabalıkların toplandığını ve koronavirüs kurallarının adeta hiçe sayıldığını görüyoruz. İşte onlardan bir başka örneği bu kez de Manisa'dan Turgutlu ilçesinden taşıyacağız ekranınıza. Bir restorana baskın yapan jandarma ekipleri kumar oynayan 27 kişiye 120 bin lira cezai işlem uyguladı. Baskın sırasında bir kişi de ekipler tarafından gözaltına alındı.
Manisa'nın Turgutlu ilçesine bağlı Irlamaz Mahallesi'nde bulunan bir restoranda kumar oynandığı ihbarını değerlendiren Merkez Jandarma Karakol Komutanlığı'yla Turgutlu 9. JASAT Timi ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri restorana baskın yaptı. Restoran içerisinde bulunan masalarda 27 kişinin kumar oynadığını tespit eden ekipler, şahıslara kumar oynamaktan ve koronavirüs tedbirlerini ihlal etmekten cezai işlem yaptı. Öte yandan restoranın sorumlusu HF gözaltına alınırken işlemlerinin tamamlanması sonrasında adliyeye sevk edileceği öğrenildi.
Denetimlerin ne kadar sıkı olması gerektiği, yaptırımların ne kadar caydırıcı olması gerektiği her fırsatta konuşuluyor. Ama ne yazık ki bazı vatandaşlarımız böylesine bir aymazlıkla, böylesine bir duyarsızlıkla az önce de ifade ettiğim gibi sadece kendi canlarını değil, başkalarının ve sevdiklerinin canlarını da tehlikeye atmaktan bir adım bile geri durmuyorlar. Akıl fikir dileyelim onlara ve bu beladan kurtulabilmenin tek yolunun yine çok temkinli ve her zaman olduğu gibi kurallara uyarak yaşamak olduğunu hatırlatalım.
Bültenimizin sonunda bir de spor haberi paylaşacağız sizlerle sevgili seyircilerimiz. Türkiye Dağ Koşusu Şampiyonası Antalya'nın Alanya ilçesinde gerçekleştirildi. Yarışmalarda ilk 4 sırayı alan sporcular Romanya'da düzenlenecek olan Balkan Dağ Koşusu Şampiyonası'na gidecek milli takımımıza seçilecek. Türkiye Atletizm Federasyonu tarafından Alanya'da gerçekleştirilen şampiyonaya büyükler ve U20 kategorisinde yaklaşık 300 sporcu katıldı. Yarışmalarda sporcular U20 kategorisinde 5,5 kilometre, büyüklerde ise 10 kilometrelik parkurda milli takıma seçilmek için kıyasıya mücadele etti. Yarışlarda kategorilerinde ilk 4'ü alan 16 sporcu 15 Mayıs tarihinde Romanya'da yapılacak Balkan Dağ Koşusu Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil edecek. Büyük erkeklerde 10 kilometrelik yarışta Kenan Sarı, kadınlarda Rahime Tekin birinciliği elde etti. U20 kategorisinde ise erkeklerde Mehmet Vefa, kadınlar kategorisinde de Fadime Ayazma birinci sırada yer aldı. Şampiyona ile ilgili bilgi veren Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Fatih Çintimar, Türkiye Dağ Koşusu Şampiyonası'nın önemini anlattı.
Buradaki ilk dörde giren çocuklarımız Balkan Şampiyonası'nda, ardından da Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecekler. Bu branşta Avrupa'nın en başarılı takımlarından birine sahibiz. Son yıllarda yapılan bütün şampiyonalarda kürsüde yerimizi aldık. Dünya Şampiyonası'nda da, Avrupa Şampiyonası'nda da, zaten Balkan Şampiyonası'nda çok fazla rakibimiz olmuyor ama sonuçta yarış.
Bu spor haberimizle birlikte bu akşamki ana haber bültenimizin de böylelikle sonuna gelmiş olduk sevgili seyircilerimiz. Çok teşekkür ediyoruz bizlere eşlik ettiğiniz için. Yine merkezine Manisa'yı alan bir ana haber bültenini paylaşmaya gayret ettik sizlerle. Hem haber merkezinden hem de canlı yayın ekibinden arkadaşlarımızla birlikte hepinize sevdiklerinizle gönlünüzce koronavirüs belasından uzakta sağlıklı bir hafta sonu tatili geçirmenizi diliyoruz. Manisa Televizyonu ailesi olarak iyi akşamlar diliyoruz efendim.